Gençlik elbette çok önemli, onu söylemeye gerek yok. Biz de çok önemsiyoruz. Siz bizlerden daha ilericisiniz, daha öndesiniz. Öyle olmanız gerekiyor. Dışarıdan gelen tüm öğrenciler için, tabii Adana'dan gelenler de bunu e, değerlendirebilir. Onunla ilgili bir şey istişare kurabilir. İletişim merkezi kurdular. Adana'ya yeni gelmiş, Adana'yı tanımayan ya da kafasında bir sürü soru olan kardeşlerimizin iletişim merkezinden o sorulara cevap bulur ve bir sürü ihtiyacı da karşılanır. Bu sizi önemsediğimizin bir tabii ki göstergesi. Ben üniversiteyle biraz daha fazla bağ kurmalarını, daha çok gence ulaşmalarını söylüyorum arkadaşlara. Hatta özellikle Adana'ya taşınan ve ev tutan öğrencilerimiz eğer kayıtlarını buraya alırlarsa suyu daha uygun vereceğimizi, abonelikleri daha uygun vereceğimizi söyleyip dururum ben. Adana'yı seveceksinizdir dışarıdan gelenler için söylüyorum. İlk önce Adana biraz sıcak gelir ama ama sıcak gelmesi tabii ki sıcakkanlığından da kaynaklanıyor. Sadece havanın sıcaklığından değil. Teşekkür ediyoruz gençlerle beni buluşturduğunuz için. Bin bir güçlükle yıllarca emek verip çalışıyorsunuz. Onun sonucunda bir üniversite kazanıyorsunuz. O şartları olgunlaştırmak, o şartları iyileştirmek ya da sizin öğreniminizi devam ettirecek işler yapmak bizi de çok mutlu ediyor. Hepinize sevgilerimi sunuyorum.